<laughs> Efendim bu neyin gülümsemesi biliyor musunuz? Bu yepyeni bir Toyota alıp hibrit moduna geçmenin gülümsemesi.
Yanınızdayız efendim.
<laughs> Görüyorum, görüyorum.
Yok yok, daha görmediniz. Her kilometrede yanınızdayız.
Her kilometrede?
Toyota'nızla geçirdiğiniz her kilometrede yanınızdayız.
yüz kilometrede ne yapıyoruz?
Aracınızın showroom parlaklığını koruyoruz. Toyota Protect ile yüzey koruma sağlıyoruz.
Peki bin kilometrede?
Dilerseniz valemizle aracınızı alıp Toyota yetkili servislerinin güvencesiyle kontrolünü yapıyoruz.
yüz bin kilometrede?
Toyota Garanti on'la on yıl yüz altmış bin kilometreye kadar garanti veriyoruz.
yüz altmış bin kilometre.
Efendim, Toyota'nız daha çok kilometre yapar. Böyle video çok uzun olur. Part part yapalım. Geçelim RAV dört hibridinize. Ben size buradan çıktıktan sonra nasıl Toyota her kilometrede yanınızda anlatayım.
Doğru söylüyorsunuz. Böyle kolum yoruldu. Efendim yepyeni bir seri başlıyor. Part ikiye bekleriz. <laughs> Buyurun buyurun. Buyurun hanımefendiler önde. Buyurun.